Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgülün kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Hayal gücü şiddetli bir şekilde rahatsız edilirse uzaktaki bir nesneyi vurabilecek oklar fırlatır demiş Montaigne. Arkadaşlar burada bir alıntı cümle var. Montaigne'e ait bir cümle. Alıntı cümle tırnak içinde verilmemiş. Tırnak içinde verilmeyen alıntı cümlelerinin sonuna virgül konur. Dolayısıyla buradaki virgülün kullanılması doğrudur. Ayrıca bu alıntı cümleyi kendi içerisinde öznesine ve yüklemine ayıralım. Fırlatır yüklem, fırlatan ne? Hayal gücü. Burası da özne. Şimdi yüklemden uzak kalmış özneden sonra biz virgül kullanabiliriz. Dolayısıyla burada da cümlenin kendi içerisinde kendi öznesinden sonra virgül kullanıldı. Yani burada da sıkıntı yok. Bu cümleyi geçiyorum. İletişim kurmakta zorlanan, kalabalıktan korkan bireyler sorumluluk almakta ve karar vermekte de sıkıntılar yaşarlar. Şimdi arkadaşlar bireyler isim, isimlere sorulan nasıl sorusu bize niteleme sıfatını verir. Nasıl bireyler? İletişim kurmakta zorlanan bireyler. Burası bir sıfat. Nasıl bireyler? Kalabalıktan korkan bireyler. Burası da sıfat. Bunlar eş görevli olduğu için bunların arasında virgülün kullanılması doğrudur. Bunu şuradan da anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu iki ifadenin sonunda da an, en sıfat fiil eki var. Yani bunlar eş görevli. Dolayısıyla bunların arasında virgül kullanılır. Ayrıca yaşarlar ifadesi cümlenin yüklemi, yükleme ne sorusunu sorduğumuzda bireyler ifadesinden önceki kısmın tamamının özne olduğunu, yani bu soruya cevap verdiğini görüyoruz. Burası da özne. Şimdi uzun cümlelerde yüklemden uzak kalan özneden sonra virgül kullanılabilir. Dolayısıyla şu ikinci virgülün kullanılması da doğrudur. Yani bu cümlede hata yok. Bunu da geçtik. Yaşar Kemal ezilen insanların sesi olmaktan, sömürü anlayışına karşı çıkmaktan ve bildiği gibi yazmaktan hiçbir zaman vazgeçmemiştir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altını çizdiğim ifadeler aynı ekleri almışlar. Yani bunların görevleri aynı. Yani bunlar eş görevli. Dolayısıyla eş görevli ifadeler arasında virgülün kullanılması doğrudur. Yani bu cümlede de problem yok. Bunu da geçtik. Şiir, roman ve hikayeden uzak duranlar, edebiyatı boş bir uğraş olarak görenler okumanın verdiği hazzı asla yaşayamayacaktır. Şimdi şiir, roman ve hikayeden, yani şiirden, romandan ve hikayeden. Bunlar eş görevli. Dolayısıyla şu birinci virgülün kullanılması doğrudur. Ayrıca şiir, roman ve hikayeden uzak duranlar, edebiyatı boş bir uğraş olarak görenler. Gördüğünüz gibi bu ifadeler aynı ekleri almış. Yani bunların görevleri aynı. Bunlar eş görevli oldu. Bunların arasında da virgülün kullanılması doğru. Yani bu cümlede de bir problem yok arkadaşlar.
Türk Edebiyatı Tanzimat döneminden bu yana gerek roman ve hikayede gerek tiyatroda önemli bir mesafe kat etmiştir. Arkadaşlar bu cümledeki virgülün kullanılması yanlıştır. Bunun nedeni şudur. Şimdi bizim tekrarlı bağlaç dediğimiz ifadelerimiz var. Mesela bunlardan biri ne ne veya bir diğeri ya ya veya bir diğeri bu cümlede olduğu gibi gerek gerek. Şimdi arkadaşlar tekrarlı bağlaçların hemen önünde ya da hemen sonunda asla ve asla virgül kullanılamaz. Ancak bu cümlede gerek bağlacından önce bir virgülün kullanıldığını görüyoruz. Burada bir hata yapılmış. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.